Dolandırıcılık iddialarıyla gündeme gelmişti okul müdürü. Haberi dün ekranlarınıza taşımıştık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hakkında soruşturma başlattı. O müdürün mağdurları giderek artıyor. Para kaptıranlar arasında sadece öğretmen ve veliler yok. O müdürün çevresindeki bazı kişileri evlilik vaadiyle kandırdığı da iddialar arasında.
Velilerin anasını ağlatmış. Topladı ne güzel. Müdür olmak ben de olayım, bir sene köşeye döneyim. Bu olur mu?
Sarıyer Ortaokulu Müdürü Melih Kara'nın dolandırdığı mağdurların sayısı artıyor.
Biz de belli bir ücret ödedik. İddialar bazı ücretleri alıp ortadan kaybolduğu ortaya çıktı. E biz de tabii malum ma- mağduruz yani.
Ben yüz otuz beş bin lirayı kaptıranım.
Siz yüz otuz beş bin lirayı bir kere de mi verdiniz yoksa taksit taksit mi birkaç kere de mi aldığı Melih Kara?
Evet. Yani yüz bin lirayı bir kere de verdim. İcra yoluyla alıyorum zaten. Ama uzun sürecek. on seneden fazla sürecek ama alıyorum. Ama tabii bunu alıyorum diye de kendisinden şikayetçi olmamam mümkün değil. Oldum da zaten. Bakanlığa da şikayet ettim. İl Milli Eğitim'e de ettim.
Şikayetlerin ardı arkası kesilmiyor. Hatta iddialar giderek çirkinleşiyor.
Evlilik vaadiyle veliler ve öğretmenlerle de hatta sanırım ilişkisi olduğu gündeme gelmişti bir ara. Öğretmenle işte gönül ilişkisine girdi, evlilik vaadiyle kandırdı ve bu şekilde de üzerine para aldığını duydum.
Esnafı dolandırdığı, okul aile birliğinin parasını alıp kaçtığına dair ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz.
Melih Kara ile iddialar bitmek bilmiyor. Onunla ilgili bir başka iddiada okul aile birliğindeki ortada olmayan yaklaşık bir buçuk milyon liralık bir para. Bu parayla ilgili de Sarıyer Kaymakamlığı soruşturma başlattı.
Okul müdürü kaçmış, kaybolmuş yani.
Sarıyer Ortaokulu'ndan Müdür Melih Kara'ya para kaptıran onlarca veli de var. Melih Kara iddialara göre borç aldı, vermedi ama farklı iddialar da var onun hakkında. Okuldaki velilerden belli bir ücret alıp onlara bazı vaatlerde bulunmuş ama o vaatler yerine getirilmemiş.
iki bin lira biz şey İngilizce dersi için vermiştik. Ayrıca ders göreceklerdi. Müdür yok ortada. Derdimizi kimseye anlatamıyoruz.
Ben görmek istiyorum kendisini. Bulunması da gerekli. Çünkü milyonlardan bahsediliyor.
Melih Kara'nın e, ziline çaldık. Bu kez evde hiç kimse yok. Annesi dahi yok. E, telefonu kapalı. Hiçbir şekilde ulaşamıyoruz.
Bir atasözü vardır. Ateş olmayan duman çıkmaz. Yani mutlaka. Ama herkes yaptığını bedelini ödesin.
İddiaların hedefindeki Melih Kara ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlattığı soruşturma devam ediyor.